Tavşan Tofi ve Uzaylı Havuç. Bir gün, meraklı Tavşan Tofi, bahçede havuç ararken gökyüzünden parlak bir disk düştü. Diskin içinden çıkan küçük, yeşil uzaylı Zımbırt, elinde parlayan dev bir havuç tutuyordu. Tofi'nin gözleri havuçla birlikte kocaman açıldı. Tofi, bu bizim gezegenin enerji kaynağı. Sakın ona dokunma, dedi Zımbırt. Ama Tofi, belki bana küçük bir parça verirsen, seni buradaki büyük tehlikelerden korurum, dedi kurnazca. Zımbırt şaşkınlıkla, tehlike mi? Ben lazerli diskimle her şeyi hallederim, diye cevapladı. Tam o sırada Tofi'nin arkadaşı Sincap Mimi ortaya çıktı ve, ama burada ayılar var, dedi. Zımbırt panikledi, ayılar mı? Havuçları severler mi? Tofi ciddiyetle, bayılırlar. Seni korumam için havucun yarısını ver, dedi. Zımbırt çaresizce havucu ikiye böldü. Tofi, havucu alıp mutlu bir şekilde kemirmeye başladı. Gerçek şu ki, ormanda hiç ayı yoktu. Zımbırt bunu öğrenince kahkahalarla güldü ve sen tam bir uyanıksın. Ama iyi bir dost edindim. Bir gün seni gezegenime davet edeceğim, dedi. O günden sonra Tofi ve Zımbırt, hem havuç hem de kahkaha dolu dostluklarıyla başka maceralara atıldılar.